Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Z Z Z Z Z takımı, Z Z Z Z Z takımı, Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı.
İkimiz kardeş bir arkadaş, bir sincap ve bir de karabaş.
Abone olmayı unutmayın.
Anneannemiz var çok minnoş. Bak takım olduk aman ne hoş.
Bu şehir başka, bu şehir güzel. Onu korumak da bize düşer.
Macera başlar, macera biter. Bu böyle gelmiş böyle gider.
Like atmayı unutmayın.
Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da burada. Paku durmaz zıplar, havla hav hav havlar. Ela bilmem nerede, Efe aynı yerde. Arda gerer yayını, fırlatır oklarını.
Romalılar tarafından yapılan Cendere Köprüsü
Anneanne Bay B'nin heykel oyunlarını.
Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı.
Adıyaman'ın Kahta ilçesinde bulunur.
İzlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da burada.
Söz hakkı doğdu, biz de buradayız. Daha durun, oyunun başındayız. Kırarız, çırparız, bazen kazarız. Bir element var, onu ararız. Bunun adı Gofi, bunun adı Vıcık. Bu şehir bize her zaman gıcık. Z elementi nerede söyleyin bize. Her zaman siz de verin azıcık.
B B B B B takımı, İyilerin artık geldi bakımı. Her zaman buradayız, herkes korksun. Bilmeyenler bizi bilene sorsun.
Bu bizim patron adı Bay B.
Romalılar tarafından yapılan Cendere Köprüsü Adıyaman'ın Kahta ilçesinde bulunur.
Burnunu görsen dersin vay be.
Gördün mü bak çaldı şarkını. Tanıtımı yaptık artık yeter. Bu şarkı tamam burada biter. Biz bitti demeden bitmez asla. Rahat ol kardeş, başını yasla. Adımız bizim Z takımı. Aynaya bak da bizle kıyasla.
İster eşeleyin, ister kazın, ister süzülün, ister sızın.
Abone olmayı unutmayın.
Element bizim, vermeyiz asla. Kaybedenler diye adınızı yazın.
Asıl şimdi geldik şarkının sonuna. Kanmayın çocuklar benim oyununa. Sormayın bu işin nerede gerisi.
Like atmayı unutmayın.
Kalanı maceranın T R T Çocuk'ta. Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı. İzle hadi durma, aman ha unutma. Kalanı maceranın T R T Çocuk'ta.